Hoş geldiniz hanımlar mutfağıma. Bugün muhallebi yapıyorum. Bir su bardağı toz şekerim var. Tencereme alıyorum. Yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı unum var. İkisini beraber yaptım. 5 bardak sütüm var. 5 bardak sütümü koydum. Bunu eritiyorum. Erittikten sonra altını yakacağım. Kısık ateşte kaynatacağım. Ocağımın altını yaktım. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Daha lezzetli olsun diye. Altını kısık ateşte kaynatıyorum ama kapatmıyorum. Elimden de bırakmıyorum. Topaklanabilir. Muhallebim kaynamaya başladı. Vanilyamı da atıyorum içine. Muhallebim çok güzel kıvamını aldı. Sakız gibi oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Yarım bardak Hindistan cevizim var. Onu da ilave edeceğim. Hindistan cevizimi de içine döküyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Kalıbımı soğuk sudan geçirdim. Şimdi buna döküyorum. Kalıbıma döktüm muhallebimi. Şimdi buzdolabına koyuyorum. İlk sıcaklığı geçtikten sonra soğuyana kadar en az 2 saat 3 saat bekleteceğim. Sonra servise hazır. Evet, muhallebim hazır. Ben üzerine marmeletim vardı. Marmelat döktüm. Sarelle döktüm. Fındık döktüm. Herkes isteğine göre süsleyebilir. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.